Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayınları Öğreniyorum serisi çarpanlara ayırma konusuyla dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, konumuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, öncelikle öğreniyorum kısmını şöyle bir inceleyelim. Cebirsel ifadelerin çarpanların çarpımı şeklinde yazılmasına çarpanlara ayırma diyoruz. Bu sınıf düzeyinde gençler bir cebirsel ifade çarpanlara ayırmak için şu yöntemleri kullanacağız diyoruz. Temel olarak gençler ortak çarpan parantezine alma. Bu bizim için burada ilk yöntemdir diyelim. Evet, iki kare farkı özdeşliğini kullanma. Bir de gençler tam kare özdeşlikleri kullanarak çarpanlara ayırmayı göreceğiz. Yani 3 başlıkta çarpanlara ayırmayı inceleyeceğiz. Evet, ilk başlığımız gençler ortak çarpan parantezine alma. İki veya daha fazla terimden oluşan bir cebirsel ifade tüm terimlerdeki ortak çarpan çarpan olarak parantezin dışına yazılır. Ortak çarpan parantezin dışına alırken çarpma işleminin dağılma özelliği kullanılır diyor gençler. Şöyle etkinliklerimize geçelim. Evet, öncelikle terimleri belirleyeceğiz. Bizden ortak çarpan yöntemiyle çarpanları ayırınız diyor. Bakın burada gençler terimlere ayırdığım zaman 8x ve 10'da evet hem 8'in hem 10'un hem 8x'in hem de 10'un ortak çarpanı gençler 2'dir. 2 parantezine alıyorum. 8x'i 2'ye bölersek 8x'i 2'ye böldüğümü düşünüyorum. 4x artı 10'u 2'ye bölersek artı 5 olur. Evet, ne yaptık gençler? 2 çarpı 4x artı 5 şeklinde çarpanları ayırdık. Gençler doğru yaptık mı diye kontrol ederken de 2'yi tekrar içeri dağıttığımı düşünürsem 2 ile 4x çarparsak 8x, 2 ile artı 5 çarparsak da artı 10 olduğunu görüyorum. Şimdi 3a ve artı 12'de terimleri belirledikten sonra 3a artı 12'de gençler evet ikisinin ortak çarpanı 3'tür. O halde 3 parantezini alıyorum. Burada çarpma işareti var. Evet, 3a'yı 3'e böldük, a kaldı. Artı 12'yi 3'e bölersek de artı 4 kalır diyelim. 16x kare eksi 4x'de katsayılara baktığımız zaman 4 ortak, x kare ve x de gençler kuvveti küçük olanı da yine almam lazım. O halde 4x parantezini alalım. 16x kareyi 4x'e bölersek 4x, eksi 4x'i 4x'e bölersek de eksi 1 kalır. Evet, 6a kare artı 24a'da hem 6 hem 24 gençler 6'ya bölünür. Evet, a kare ve a da gençler a'ya bölünüyor. O halde 6a parantezini alacağız. 6a kareyi 6a'ya bölersem a kaldım. 24a'yı 6a'ya bölersek de artı 4 olur.
Evet, 6a çarpı a artı 4 olur diyoruz. X kare ve 7x de gençler terimleri ikiye ayırdıktan sonra evet, ne yapıyoruz? X parantezini alalım. X kareyi x'e böldüm x. Artı 7x'i x'e bölersek de artı 7 olur diyoruz. Evet, bir sonraki etkinliğime geçiyorum. Evet, not kısmında ortak çarpan parantezine alınan terimlerin katsayılarının EBOB'u ortak çarpanı olarak parantez dışına alınır demiş. Evet, yine gençler devam edelim. Bakın şöyle 20x kare y ile 10x'in evet katsayıları da 20 ile 10'un ortak çarpanı 10'dur. Evet, x kare y var gençler, x var, ortak olarak x var. O halde 10x parantezini alacağım. 20'yi 10'a bölersek 10 kaldı. X kare y'yi x'e bölersek xy kaldı. Artı 10x'i 10x'e bölersek de artı 1 kalır diyoruz. Evet, F'ye geçelim. 9a küp eksi 6a karede sevgili gençler şöyle böldüğümü düşünürsem 9 ve 6 gençler x de 3'e bölünür. A küp var, a kare var. Burada o halde kuvveti küçük olan a kareyi alacağım. Evet. Şimdi devam edecek olursam 3a kareyi bakın 9a küpü 3a kareye böldüğümü düşünürsem evet, 9'u 3'e bölüyoruz 3. A küpü a kareye böldüm a kaldı. Eksi 6a kareyi 3a kareye bölersek de a kareler gider. Buradan da 2 kalır. Evet, 3a eksi 2 oldu. 12 ve 8'e baktığımız zaman 4 ortak parantezini aldım. A var, A var gençler. A'yı aldım. B kare var, B var, B'yi aldık. O halde 4AB parantezini alıyoruz. 12'yi 4'e böldüm 3. A gitti. B kareyi B'ye böldük. B kaldı. Artı 8AB'yi 4AB'ye bölersek de artı 2 kalır diyoruz. Evet, A küp, A kare ve A var gençler. Ortak olarak üçünde de A var. O halde A parantezini aldım. A küpü A'ya bölersek A kare. A kareyi A'ya böldüm artı A. Artı A'yı A'ya bölersek de artı 1 kalır diyelim. Evet, bir sonraki etkinlik sayfama geçiyorum. Evet, terimleri incelediğimiz zaman gençler şöyle bölelim. 15, 5 ve 10'a bakıyoruz. Katsayıları incelersek evet, 3'ü de 5'e bölünür. X kare, x ve x küp var. Bakın kuvveti küçük olan x'i de alıyoruz. Yani 5x parantezini aldım. 15x kareyi 5x'e bölersek 3x kalır. Evet, 5x'i 5x'e bölersek artı 1 kalır. 10'u gençler 5'e bölersem artı 2. X küpü x'e bölersek de x kare kaldı. Evet, ne yaptık gençler buradan? Evet, 5x Evet, 3x artı 1 artı 2x kare şeklinde yazdık. İstersek de biz burada yer değişikliği yapabiliriz. 12, 4 ve 8'de gençler 4 parantezini aldım. Evet, a kare var, a var, a, b kare var. O halde ortak olarak a'yı alıyoruz. 4a parantezinde 12a kareyi 4a'ya bölersek 3a kalır. Eksi 4ab'yi evet, 4a'ya bölersek eksi b kalır. Evet, eksi 8'i 4'e bölersek eksi 2, a gitti, 1 de b kare kalır. Evet, eksi 6 mn, m kare n, eksi mn kare ve mn. Burada gençler m ve n'ler ortak. O halde mn paranteziyle bakın şöyle yazabilirim. Mn parantezini alalım. Daha sonra başka bir şey daha söyleyeceğim. O halde eksi 6 m kare n'yi mn'ye bölersem eksi 6 m'yi m kareyi m'ye böldüm. M kaldı. N gitti. Eksi m n kareyi mn'ye böldüm düşünün. Eksi m gitti. N kareyi de n'ye bölersem n kalır. Evet, eksi mn'yi gençler mn'ye bölersek de eksi 1 kalır. Şimdi gençler biz istersek bakın buradaki parantezin içindeki ifadeyi eksi paranteziyle gençler eksileri dışarı alırsam eksi mn buradan 6m artı işaret değiştiriyorum, dikkat edelim. Artı n artı 1'e döndüm. Bakın eksi mn'yi 6m ile çarparsak eksi 6m kare n yapar. Eksi mn'yi n ile çarparsam eksi m n kare yapar. Eksi mn'yi artı 1 ile çarparsam da eksi mn yaptığını dikkat etmemiz gerekir. Evet, bir sonraki etkinlik sayfama geçiyorum. Evet, aşağıdaki eşitliklerde boş bırakılan yerlere yazılması gereken eşitlikleri bulunuz diyor. 3a ile artı 21'de bakın 3 parantezini alırsam 9a'yı 3'e bölersek 3a kalır. 21'i 3'e böldüm 7. Demek ki buraya 3 gelmesi gerekiyor. Şimdi 8 ve 6 gençler her ikisi de 2 parantezini alınır. M kare m de m'yi alınır. 2m parantezini alabiliriz. Burada 5a kareye aldığıma göre şöyle düşüneyim bakın gençler. 30a küpü. Evet, 30a küpü gençler 5a kareye böldüğümü düşüneceğim. 30'u 5'e bölersem 6, a küpü a kareye bölersek a kalır. Demek ki buradan 6a gelecek. 5a kare 5a kareye böldük gençler 1 geldi zaten. O da yazıyor. 6x kare y küpü gençler. Eksi 2xy'ye bakıyorum. Burada iki parantezini alabilirim öncelikle. X var, x kare var. X'i aldım. Y küp var, y var, y'yi aldık. Yani 2xy paranteziyle yazabiliriz. Evet. A küp, A, eksi A ve A kare var. A parantezini alırsam A küpü A'ya böldüm. A kare kaldı. Eksi A'yı A'ya böldüm. Eksi 1 oldu. A kareyi A'ya bölersek de artı A şeklinde yazdık.
Evet, 3x kare, 5x küp ve 4x'te x parantezini alırız. Bakın çarptığımız zaman 3x kare eksi 5x küp artı 4x geldiğini görüyoruz diyelim. Evet, bir sonraki etkinliğimle devam ediyorum. Evet, üçüncü etkinlikte yukarıda verilen cebir karoları ile modellenen aşağıdaki cebirsel ifadeleri çarpanlara ayırınız demiş. Gençler bakın buradaki karemizin alanı x kare. O halde şuralara x kare diyoruz. Dikdörtgenlerde gençler x ile 1'i çarparsak şurayı düzeltelim. Bu x'tir, karenin alanı da 1'dir. Yani şuralara x diyorum. Bakın bir tane x kare, 3 tane x var. Yani x kare artı 3x bizim buradaki alanımızdır. Bunu sevgili gençler x parantezine alırsam x artı 3 olur. Bakın buraya x dedik. Buraya x dedim. Buraya 1, 1 ve 1 diyerek x artı 3'ü görüyoruz. Evet, iki tane karemiz var. Bunlara x kare diyelim. İki tane de x'imiz var. Yani 2x kare artı 2x oldu. Gençler burada x parantezini alırsak, bakın burada x olduğu için gençler ben bunu x parantezine almak zorundayım. Evet, buradan ne kaldı? 2x artı, evet, şöyle bakalım gençler, x alırsam buralarda x vardı. X kare yaptım. Evet, x parantezini aldığım için buraya da artı 2 gelir. Gördüğünüz gibi evet, 2x artı 2'ye döner. Şeklimizin üzerinden gitmek zorundayız gençler. Yoksa tabii biz burada 2x parantezini de alabilirdim. Ama o bizim verdiğimiz ve istediğimiz model olmazdı. Evet, devam edelim. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. C'ye geldiğimiz zaman dikdörtgenlere x demiştik. Evet, küçük karelerde gençler 1'di. 6x artı 3 olur alan diyoruz. Burada 3 parantezini alırsam bakın şurası 1, 1, 1. Yani toplamı 3 yaptım. 3 parantezini aldığım zaman 2x artı 1 olur. Bakın burada da x ve 1'i görüyoruz. Burası 2x artı 1'e döndü. Evet gençler, Ç'de arkadaşlar alandan faydalanarak çözmeye çalışacağım. Bakın buraya x kare dedim, x kare dedim. Buralara x dediğimizi düşünelim. 8 tane de birimiz var. O halde 2x kare artı 4x artı 8 diyoruz. Burada sevgili gençler iki parantezini alabilirim. 2x kareyi 2'ye bölersek x kare, 4x'i 2'ye böldüm artı 2x, 8'i gençler 2'ye böldük artı 4 gelir. Evet, devam edelim ve bir sonraki etkinlik sayfamıza geçelim. Dördüncü etkinliğimizde aşağıda alanları ve birer kenar uzunlukları verilen dikdörtgensel bölgelerin verilmeyen uzunlukları bulunuz diyor. Gençler alan 2x kare eksi 4x ise bakın gençler ben burada şu ifademi aynen yazayım öncelikle. Bunu 2 ve x parantezine alabiliriz. Şöyle geri alayım.
2x parantezine aldım. 2x kareyi 2x'e bölersek gençler buradan x kalır. Eksi 4x'i 2x'e bölersek eksi 2 kalır. Aslında burada zaten x eksi 2 vardı. O halde 2x de soru işaretimizin değeridir deriz. B'de 18a artı 4a kareyi şöyle gösterelim gençler. Bu sefer de 2a'ya böldüm göstereyim. 18a'yı 2a'ya bölersek 9 kalır. 4a kareyi 2a'ya bölersek de artı 2a kalır. Evet, 9 artı 2k 2a. Evet, bizim verilen kenarımızdır. Evet, C'yi de gençler şöyle yapalım. 12a kare eksi 2a artı 6ab. Verilen alanı diğer kenara bölüyorum. 2a'yı bütün kenarlara, evet bütün terimleri ayrı ayrı böleceğim. 12a kareyi 2a'ya bölersek 6a. Eksi 2a'yı 2a'ya böldüm eksi 1. Artı 6ab'yi 2a'ya bölersek de artı 3 b gelir. Bakın 6a eksi 1 artı 3b olur diyoruz. Evet, şimdi gençler bakın burada x, y eksi 3'ler ortak. O halde y eksi 3 parantezini alıyorum. Burada x kaldı. Burada artı 4 kaldı. X artı 4 şeklinde yazılır. Verilmeyen kenar diyelim. Evet sevgili gençler, bu etkinlikle ve bu soruyla dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.